Merhaba arkadaşlar. Bugün ev yapımı makarna yapacağız. Ben hamur yoğurma makinesinde yoğuracağım. Kıvamını göstereceğim sizlere. Sizler de o şekilde ayarlayabilirsiniz. Malzemelerimiz çok az bir malzemeyle yapacağız. Un, yumurta, tuz ve biraz da zeytinyağı kullanacağız. Yapımına geçiyorum. Şimdi makineye yumurtaları kırarak başlıyorum. dört tane yumurtayı yoğurma kabına kırıyoruz. Yumurtaların üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyeceğiz. Yağ mutlaka olmalı. Hamurun açma kıvamını ve parlaklığını ayarlıyor. iki yemek kaşığı da zeytinyağımızı koyduktan sonra unumuzu eklemeye geçeceğiz. iki su bardağı da un koyuyoruz. Şimdi yoğurmaya geçeceğiz. Un gerektiğinde tekrardan ekleyebiliriz. İsterseniz yoğurma işlemini elde de yapabilirsiniz. Hamurun kıvamını iyi ayarlayabilmek için e, ilk defa yapıyorsanız elde yaparsanız daha iyi olur. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Biraz daha un istiyor. Bir yarım bardak kadar un ekleyeceğim. Hamur sert kıvamda olması gerekiyor. Hamur e, katı olduğu için makine çok fazla işe yaramıyor. Bundan sonra elimle daha rahat olacak. Şu şekilde bakın. Şöyle çok hafif yapışmasın diye. Ve hamurumuzu da tezgaha alalım. Hamuru toparlama işlemini burada yapacağım. Hamurunuzu iyi yoğurursanız makarnanız çok iyi olur. Kıvamı çok güzel olur.
beş dakika yoğurdum elimle. Hamurumuzun kıvamı bu. Bakın böyle ele yapışmayan bir hamur. Bir on beş yirmi dakika dinlensin. Sonra tekrar yoğuralım. O zaman daha da güzel oluyor. Şöyle yuvarladıktan sonra üzerini bir bezle örtelim. İsterseniz, e, naylon bir poşet, temiz bir poşette koyabilirsiniz üzerine. Sadece kurumasın diye bezi koyuyoruz ve bekliyoruz. Hamurum dinlendi. Yapışmasın diye altına un katabilirsiniz. Katmazsanız da sorun değil. Şimdi tekrardan bunu bir daha yoğuracağım. bir iki dakika. Hamuru dörde bölelim. Eğer yeriniz müsaitse ikiye de bölebilirsiniz. Benim yerim dar olduğu için yumaklarımı küçük alacağım. Böyle de yapabilirsiniz. Biraz bastırarak açalım. Hamurumuz sert olduğu için çok rahat açılmayabilir. Çok ince olmayacak. Baklavalık kadar ince değil. Ama, e, normal kestiğimiz erişte kadar da kalın değil. Bu şekilde olacak. Şimdi bunu bezin üzerine koyacağım. Biraz dinlensin, biraz kurusun. Hamuru bu şekilde açtım. Şöyle birkaç kat katlayarak tahtanın üzerinde keseceğim. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bıçağınız keskin olsun. İsterseniz unlayabilirsiniz şöyle bıçak yapışmasın diye. Hafif üzerine un ekebilirsiniz.
Bu şekilde hepsini keseceğiz. Kestikten sonra bezin üzerinde biraz e, kurumasını sağlayacağız. Bir yarım saat kadar bezin üzerinde dursa yeterli. Suyu kaynayana kadar bezin üzerinde dursa yeterli olacak. Ben hepsini yapayım. E, haşlama bölümünde görüşelim. Şöyle genişçe bir tencere aldık. İçerisine e, su koyduk. Kaynadıktan sonra tuz ekledim. Bir tatlı kaşığı. Şimdi yaptığımız bu makarnalarımızı şöyle bakın. Yapışmıyorlar. Hiç merak etmeyin. Suyumuzun içerisine bırakıyoruz. Bol suda yaparsanız makarnalarınız yapışmaz. Şöyle her tarafı suya değsin. Altı çok fazla açık olsun, hemen kaynasın. Merak etmeyin, hiçbir şekilde yapışmıyor. Yumurtalı hamur olduğu için bu şekilde güzelce pişirin. Sizler için dakika tutuyorum. Ne kadar zamanda piştiğini de söyleyeceğim. beş dakika pişirdiğimiz makarnamızın altını söndürdük. Şimdi süzeceğiz. Boşalt. Makarnamız için iki yemek kaşığı tereyağı, birazcık da zeytinyağı ekleyeceğiz. Kızaran yağın üzerine eriştemizi bırakıyoruz.
Şöyle alttan alttan yağlıyoruz. Tencerenin altını kapatalım. Tencerenin sıcaklığı yeterli. Şöyle her tarafına yağın geleceği şekilde karıştıralım ve bırakalım. Çok fazla karıştırmayın. Hamur olmasın. İsterseniz salçalı, isterseniz kaşarlı, neyle isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sunumunda da görüşelim. Makarnamızın üzerine isterseniz et sote yapıp koyabilirsiniz. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde çökelek koyup servis yapabilirsiniz. Tercih sizin. Her iki şekilde de çok güzel olur. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın. Videomu beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin e, beğenmeniz bizler için önemli. Videolarımızın öne çıkmasını sağlıyor. O yüzden videolarımıza birer beğeni atarsanız mutlu oluruz. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşelim.